Hadi bin, elini ağzından çek. Ha, çevir anneciğim, aferin sana. Çevir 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 çevir. Çok güçlü, çok güçlü.
Ben istiyorum.
Anneciğim bekle, önünde biri var.
Şey Hiracığım, e, arkadaşınla oynamak istiyorsun galiba. Ama belki o arabasına binmek istiyordu. Gel, bak annesi onu kameraya alıyor hem. Gel sen. Biz birazcık dolaşalım sana.
Ayaz'ım başka bir tane mi denesen? Onun pedallarında sıkıntı var herhalde. Bak bir sürü var burada. Başka dene. Hadi bunu dene bakalım. Bunda sıkıntı var mı? Aa, hadi buna bin anneciğim.
Yok. Eve var. At var.
Ne var burada? Aa, evet. At var, lama var. Bak şöyle yakın çekeyim. Aa, bak şurada bir tane oturuyor. Midilli.
Küçük.
Evet. İleride siyah var, beyaz var. Ali Mert ağzından çek elini.
Beni de söyle, beni de. Beni de, beni de. Beni de, beni de. Beni de söyle, beni de. Oldu. Bir, bir, iki,
Ay dur.
evet. Hayır. Baba,
Hoppa, Ela kaza yaptı. <laughs> Kalk anneciğim.
Abi ila ila
Ela ufak bir kaza yaptı. <laughs>
Ben
Hah, Ayaz bin anneciğim. Hadi binin. Pedalları çevirebiliyor musunuz?
Çevir pedalları.
Çevir çevir çevir.
Ha bin bir tanesine bin.
Aferin aferin. Öne öne.
Ha dur baba onu bozulmuş. Gel buna gel.
Ela sana diyor baba. Aa deve evet.
Gel buna bin gel. Hangisine bineceksin Canki? Sen traktörle fotoğraf annesi.
Basamıyor musun? Babası o da basamıyor. Öbürüne bakalım. Gel öbürüne, Ela'nın yanındakine dene. Evet gel ona gel. Ona bin hadi. Gel buna bin. Buna bin. Evet bin ona. Bas, kaldır ayaklarını. Direksiyon çevir. Çevir direksiyonu. Çevir çevir, hızlı bir şekilde çevir. Çevir çevir çevir, hızlı çevir. Sağ sol yap. <laughs> Bak öyle gidiyor. Çevir çevir çevir. Gel kızım. Ela sen de buna binmek ister misin? Buna. Bak Ayaz ona biniyor.
Ha bas pedallara. Aha pedalları da bozuk.
Gel anneciğim.
Çevir çevir çevir.
Bak o Ayaz çok sevdi onu. Gel bunu. Hızlı bir şekilde bas ayaklarını anneciğim, bas. Ayaz ayaklarını bas. Bu oraya bas. Bak Ela sen de ayaklarını oraya bas. Kaldır bu şekilde bak. Bu şekilde. Heh, şimdi direksiyonu hızlı bir şekilde çevir. Sağ sol yap. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Bozuk mu o? Bak. Ela gibi bas. Hızlı bir şekilde çevir. Öbürünü dene istersen. Bak bir tane daha var orada. <laughs> Onu dene bakalım. Çevir çevir, hızlı hızlı, sağ sol sağ sol sağ sol. Heh, şimdi çevir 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 çevir. Bu da bozuk herhalde. Ayaz'ınkini denemek ister misin? Öyle bir. <laughs> Ayaz nerede? <laughs> Ela'nınki bozukmuş. Ela'nınki çalışmıyor.
Ayaz bir Ela denesin mi onu? Ayaz'cığım bir Ela denesin mi onu?
Bana su.
Otur bakalım.
Anam bunları.
Eğlendik mi bugün?
Evet.
O zaman arkadaşlar artık bay bay diyelim mi?
Bay bay. Bay bay.
Bay.
Devam ediyoruz.
Sen de bay bay de.
Bay bay.